Heyelan sonrası göle sürüklenmiş, kaybolmuştu. Erzurum'da Tortum Gölü'nde kaybolan on aylık bebeği arama çalışmaları sürüyor. Erzurum'da aralıklarla etkili olan yağış geçtiğimiz cumartesi akşamı Erzurum-Artvin karayolunda heyelana sebep oldu. O sırada yoldan geçen bir araç heyelana kapıldı ve dereye sürüklendi. Araçta bulunan Suriye uyruklu baba ve iki çocuğu kurtarılırken anne ve on aylık bebeği kayboldu. Annenin cansız bedeni kısa süre sonra yedi kilometre mesafede bulundu. Ekipler bebeğin bulunması için seferber oldu. Günlerdir on aylık bebeğe ait hiçbir iz bulunamadı. Arama çalışmaları Tortum Gölü'nde yoğunlaştı.
Adamlar üstüne sermiş.
on kilometrelik alanda detaylı bir arama başlatıldı. Arama çalışması sırasında alanın her köşesi incelendi. Suyun debisinin yüksek olması nedeniyle ekipler vadide iş makineleri kullanarak suyun debisini düşürdü. Ancak on aylık bebekten hala haber yok.